Çok abartılı değil miydi? Sezon başında herkes Fenerbahçe'yi uzak ara şampiyon olarak görüyordu demiş.
Yani 3 yılda 50 tane transfer yaptı bu takım.
Evet. 16 transfer, 5'i galiba Türk futbolcu, değil mi?
Bu kadar fazla transfer yaptığınız zaman takım olgusunu oluşturmanız da zaman alıyor. Ama şu anda 11 hafta, 12. maçına çıktı Fenerbahçe. Bunun işte hazırlık maçları vesaire dediğiniz zaman yani net olarak bir 17-18 karşılaşmaya tekabül ediyor bu durum. Artık bir zahmet yani takım olgusunda oluşması gerekiyor. Bu neredeyse yarım sezon.
Evet. Selçuk Solmaz demiş ki neden hep Caner oynuyor? Novak'ın günahı ne? 29 orta, 9'u isabetli. Bu ortaların 14'ünü Caner yapmış.
Novak oynadığında da Beşiktaş ve Gençler Birliği maçlarında performans olarak teknik heyeti çok memnun etmedi. Yani burada bence Caner'in veya Novak'ın oynamasından çok ön plana çıkarmamız gereken şey şu. O Hamza Hoca'yı Yalçın Ayhan anlattı. Dedi ki Umut, Adem, Kubilay, Tete 4 tane uzun oyuncuyla Fenerbahçe'nin savunmasının üzerine yıktı oyunu. Bunun karşılığında Fenerbahçe'nin bir teknik analiz yaparak buna karşılık bir silah geliştirmesi lazım. Senin elinde mesela çok değerli topa sahip olabilecek orta saha oyuncuları var. Sen de topu ayağında tutarak, yerden oynayarak bu baskıyı kırabilirdin ya da bu silah kullanmasını engelleyebilirdin. Ben her şeyin, kadro seçimi dahil olmak üzere her şeyin bu maç özelinde teknik heyete yazacağını düşünüyorum.
Hemen bunun üzerine bir soru. Emrah Bey demiş ki Fenerbahçe bugün ligde havlu atmış, ligin son haftalarında maça çıkan bir takım görüntüsü içerisindeydi.
Evet.
Bunun sebebi ne olabilir diyor. Bununla bağlantılı birçok soru var. Erol Bulut'la futbol takımı, futbolcular arasında bir sorun olabilir mi? Ben pek tahmin etmiyorum yapılan açıklamalardan ama.
Ben de tahmin etmiyorum ama şunu söyleyeyim. Bence bugün Fenerbahçe'nin sezon bitmiş gibi gözükmesinin temel sebebi orta alanda ve kanatlarda yapılan oyuncu tercihleri. Bakın bir tarafı Pelkas yaparsınız. Diğer tarafı örnek veriyorum, Ozan yaparsınız. Orada mesela sol beke Ozan'ın boyu daha uzun olduğu için sol beke karşı bir hava üstünlüğünüz olur. Hani siz de rakibi öyle zorlarsınız. Yani bir taktik, bir strateji görmedim ben maçta. Ben Erol Hoca'yı bu yüzden eleştiriyorum.
Ki Erol Hoca da hafta arasında 2-3 farklı planım var vesaire tarzında açıklamalar yapmıştı.
Evet. Yine aynı hemen hemen bir benzer soru. Soruları okuyayım çünkü Yalçın'ı bekleyen çok izleyicimiz var. Nerede hata yaptı Fenerbahçe?
Ona bu arada Erol Hoca da bilmiyor. Çünkü ifadesi o şekilde hocanın.
Evet, yani mutlaka evet. Ya hoca ben de bilmiyorum dedi.
Açıklaması var.
Yalçın mutlaka açıklık getirecektir yapılacak analizlerle birlikte. Malatyaspor'un da tabii galibiyetini tekrar tebrik edelim ki Fenerbahçeliler de çoğu Fenerbahçeli Malatyaspor'un galibiyetini tebrik etti. Benim gördüğüm kadarıyla sosyal medyada.
Aynen öyle ya. Umut Bulut mükemmel oynadı. Adem Büyük mükemmel oynadı.
Süper, süper. İbrahim Bey demiş ki senin söylediklerine bağlantılı bir şekilde Fenerbahçe'nin bir oyuna, bir akla, bir sisteme ihtiyacı var. Oyuncular arasında bağlantı yok demiş. Katılır mısın?
Yani Yani bir sistem denemesi yapılıyor. Bunun zaman alacağını zaten biliyorduk ama bu zaman artık sanki biraz fazla kullanıldı. Erol Hoca hafta arasında bu takım 22 puan topladı şeklinde bir açıklama yaptı ve eleştirileri biraz reddetti aslına bakılırsa. Ancak 22, bu seviyede takımlardaysanız o 22 puan toplamak kadar o 22 puanı nasıl bir futbolla topladığınız da önemli. Erol Hoca şu anda geldiği mevkide, geldiği takımın oynatması gereken oyununu sahaya yansıtamıyor. Bakın 22 puanı Yeni Malatyaspor'un başındayken, Alanyaspor'un başındayken toplarsınız. Bu ciddi bir başarıdır. Kimse sizin 23, kimse sizin oyununuzu toplamaz, bakmaz.
23.
Ama Fenerbahçe'ye geldiğinizde <coughs> topladığınız puanları nasıl topladığınız da sorgulanır. Denizlispor maçında sorguladığımız gibi. Kötü futbol, resmen Altay'ın performansı olmasa 3-2'ye gelecek bir oyun ama 3 puandır denilip bunu görmezden gelirsek bu karşılaşmanın açıklamasını yapamayız. O maçta yapılan yanlışlar bugün gelen mağlubiyeti ortaya çıkarttı. Erol Hoca'nın açıklaması var. İşte mental olarak problemlerden bahsetti hoca. Şimdi bu yayına gelmeden önce biraz soruşturdum. Mental problemimiz var diyor hoca ama takımın spor psikoloğu yokmuş. A takımın.
Bak bu da enteresan Volkan.
Yani A takımın spor psikoloğu yokmuş. Nasıl oluyor? Hem mental probleminiz olduğunu düşünüyorsunuz hem de mental problemi çözecek spor psikoloğunu barındırmıyorsunuz.
Ve bu kadar da takım içerisinde tecrübeli abilerin ahidiyet duygusu ve Fenerbahçe efsanesi olarak nitelendirdiğimiz oyuncu grubu.
Evet.
Yani evet.
Hem teknik ekipte hem de yardımcı olarak Erol Hoca'da.
Ya Gökhan da var şimdi baktığımız zaman.
Yani saha
Gökhan Gönül,
İşte bu
içerisinde de
Tabii canım, onun içine Caner'i
Caner var. Yani.
şöyle bakın abilik felsefesiyle bir yere kadar.
koyarsın, Sosa'yı koyarsın, bir sürü oyuncu koyarsın.
hayır, mental anlamda hani oyuncular hani pozitif anlamda etkilenmesi açısından.
Olayın içerisine
Sonuçta yeni bir takım olgusunda hani bazı isimlerin takım üzerindeki artıları çok olur.
tabii ki.
Mesela Volkan Demirel var. Kaleciler için bir pozitif.
Hı hı. Ama şöyle bir şey var.
Emre Belözoğlu var.
Orada çok ince bir nüans var. Oyuncuyu motive edeyim derken bu işin bir profesyoneli olmadan, bu konuda bir eğitim almadan, tamamen deneyim üstünden oyuncuyu motive edeyim derken oyuncuyu tamamen motivasyonunu çökertme ihtimali de var bu isimlerin.
Yo, ben katılıyorum size. Tabii ki bir profesyonel
Bu arada şunu da söyleyeyim. Çok özür dilerim, lafını şeyine girdim, araya girdim.
Estağfurullah.
Enner Valencia da çok helal olsun, büyük adammış ya. Yokluğunda anlıyoruz bunu.
Serdar Aziz o kadar Lemoslar, Tisserandlar bunlar dünya çapında stoperler ama Serdar Aziz'in yokluğunu Fenerbahçe hissediyor Volkan.
Bence Enner Valencia'nın da hissediyor.
Yani bilmiyorum hani ben bir stoper olarak konuşayım falan.
Enner Valencia da bu takımı ayakta tutan etkenlerden biriymiş yani.
Hayır yani yok ciddi söylüyorum çok başka Serdar
Topsuz alan oyununda çok iyiydi Valencia.
Top taşıma konusunda da çok iyiydi.
Aziz hakikaten çok tecrübesiyle Fenerbahçe savunmada
Tabii dribbling performans.
direnç sağlıyor.
hem kaleciye Altay'a çok büyük güven veriyor.
Mücadelesiyle.
Benim kişisel görüşüm.
Doğru doğru.
Hem de önünde oynayan futbolculara. Yalçın Bey alabilir miyiz sizi?
Tabii ki.
Buyurun lütfen. Yine çok şıksınız her zamanki gibi.
Estağfurullah, sizin yanınızda.
Estağfurullah, estağfurullah. Bizde bir şey yok. Şöyle koltuğumuzu kenara çekelim.
Ve hücum alanlarını bir alalım. Ben şöyle listeme alayım. Evet. İlk yarıdaki hücum alanları.
Yani ilk yarıda zaten Gökhan'la ve Caner'le atak yapma içgüdüsünde olan bir Fenerbahçe vardı bugün sahada.
Evet.
Ama buna da karşılık olarak Umut ve Adem'in defansına bu kadar yardım etmesi Fenerbahçe'nin üretkenlik açısından bugün sahada istenilen seviyede olmamasının tek sebebiydi. Baktığınızda Malatyaspor bugün belki de Fenerbahçe'nin negatif yönlerini anlatırken buna sebep olan Malatyaspor'un oyun şablonuydu. Neden derseniz, tabiri caizse sahada 11 tane asker vardı Malatya'da. Herkes görevini yerinde bir şekilde sahada.
Akua, Yusuf, Şabek.
Ya baktığınızda 2-0 iken Ertaç'ın kurtarmış olduğu bir pozisyon var.
Evet.
Herkes oyunun içerisinde kendi görevlerini bilerek amatör ruhla sahadaydılar. Baktığınızda bireysel olarak karşılaştırmış olduğumuzda bu oyuncular Fenerbahçe ile belki de level olarak, seviye olarak düşükler. Ama bugün birlikte hareket etmeleri Malatyaspor'u çok farklı kıldı. Ve Hamza Hoca'nın saha içerisindeki oyun kurgusu tamamen Fenerbahçe'nin negatif yönlerine doğru yapmış olduğu bir kadro seçimi ve ne kadar doğru bir kadro seçimiyle sahaya çıktıklarını da bugün net bir şekilde bize gösterdiler.
İlk yarıdaki oranlar.
Evet, %41 daha çok Gökhan kısmını denediler. Bu anlamda birkaç orta yaptılar. Daha doğrusu burada %34.9'luk bir kısımda, %39 da burada Caner'le geldiler ofansif anlamda. Ama burada en büyük sıkıntı neydi?